After Effects programının 6 temeli. After Effects programının güzel tarafı, hareketli grafik projelerinden kompozisyon içerisindeki görsel efektlere kadar çok yönlü olmasıdır. Birçok kullanıcı iş akışları içinde farklı amaçlar için kullanılmaktadırlar. Ayrıca güzel bir tarafı da modüler tasarımıdır. Hangi modülün nasıl kullanıldığını öğrendikten sonra gün ve gün iş akışınız dışındaki efektleri ve yeni teknikleri öğrenmek için kendinizi zorlayacaksınız. Şimdi sizlere 6 temel hakkında bilgi vermek istiyorum. Böylece buradaki farklı öğeleri ve arayüzü tanımaya başlayacaksınız. İlk başta kompozisyonlar hakkında bilgi verelim. Arayüzün sol tarafında kompozisyonların bulunduğu kompozisyonlar panelini görmekteyiz. Burada küçük resimler halinde gözükmekte olan kompozisyona tıkladığımızda program bize uzunluk ve kare sayısı gibi gerçek boyutları göstermektedir. Kompozisyonları katmanlar için birer taşıyıcı olarak düşünebilirsiniz. Asıl projenizi bunlar üzerinde inşa edeceksiniz. Proje panelinde bulunan kompozisyona tıkladığınız zaman zamanlama paneli de aşağıda açılmaktadır. Burası zaman çizgisi, burada da katmanlar var. Burada bulunan her katmana tıkladığımız kompozisyon panelinde farklı öğelerin işaretlendiğini görebilirsiniz. Zaten daha önce Photoshop kullananlar bu katmanlara aşinadırlar. Aynı Photoshop'taki gibi bir hiyerarşi dizilimini burada görebilirsiniz ve göz yuvalarına tıklayarak katmanı görünür ya da gizli hale getirebilirsiniz. Katmanlara biraz daha odaklanacak olursak After Effects programındaki herhangi projeye entegre parçalardır. Katmanlarla grafik elemanlarını gerçekte nerede oluşturacağınıza, ekranda nasıl gözükeceklerine, görünürlükleri gibi bilgilere karar verebilirsiniz. Ayrıca zamanlamayı da kontrol ederler. Böylece bu elemanların ekranda ne zaman gözükeceğini ayarlayabilirsiniz. Katmanlar biraz zor gözükebilir ama efektlerle çalışırken katmanlara ihtiyacımız olacak. Efektler ise katmanları stilize etmek için kullandığınız şeylerdir. Buradaki ikinci katmanın üzerinde FX butonunu görmekteyiz. Bu bize katmanda efekt kullanıldığını göstermektedir. Sol tarafta bulunan üçgene tıkladığımız zaman burada kullanılan efektleri görebilirsiniz. Burada Color Balance yani renk dengesi ve Drop Shadow yani gölge düşür efektinin uygulandığını görebilirsiniz. Sol taraftan her efektin görünürlüğünü ayarlayabilirsiniz. Biraz da 3D'den bahsedelim. Bu kompozisyonda 3 boyut görülen bölüme çift tıklayalım. 3D öğeler aslında 2 boyutlu olup 3 boyutlu uzayda hareket etmektedir. Peki burada 3 boyutlu uzayda nasıl hareket etmektedir? Buradaki zaman çizelgesinde hareket edelim. Bu geçerli zaman göstergesi olarak adlandırılmaktadır.
Böylece kompozisyonumuzu oynatabiliyoruz. Bunu bir tür destek olarak düşünebilirsiniz. Kompozisyonumuz içerisinde katmanlar, onların içerisinde 3D elemanlar, onlarla beraber kameralar ve ışıkları görebiliriz. Son olarak render, yani son görüntüyü oluşturma konusundan bahsedelim. Projenizi tamamladıktan sonra bunu bir dosya haline getirip web'e yüklemek, bir sosyal ağda paylaşmak ya da videolarınızın arasına koymak istersiniz. Bunu yapmaya bir render, yani görüntü oluşturma işlemi diyoruz. After Effects programında kompozisyonunuzu tamamladığınız zaman zaman çizelgesinden bir bölümü seçtikten sonra kompozisyon menüsünden Add Render Queue, yani render kuyruğuna ekle dediğiniz zaman hangi tür dosya oluşturacaksınız? QuickTime dosyası, Photoshop dizisi, genel bir fikriniz olacaktır. İşte burası bu tür ayarları yapacağımız ve projenin çıktısını alacağımız yerdir. Bu ayarları tamamladıktan sonra görüntü düğmesine basabilir ve devam edebilirsiniz. Burada biz genel hatlarla program hakkında bilgi verdik. Konularımız geldikçe bunları derinlemesine işleyeceğiz.